Bugün e-okul notlarıma bakacağız. E-okul notlarıma bakacağız da bundan size ne oğlum? Kapat bu. Genelde YouTube'a video çekenler, YouTube'la uğraşanlar okulu bırak. Ben niye bırakmıyorum? Bu butona tıkladığım anda önüme birkaç tane çocuk ve şöyle duran bir ben çıkacağım. Evet, bunu göze alıp bu butona tıklıyorum ve <laughs> lütfen bu resmi sosyal medyaya yaymayalım. Aramızda kalsın. Öğrencinin doğum yılı nedir? Öğrencinin doğum ayı sana. Yani yine ben iyi çıktığımı düşünüyorum bunlara nazaran. Ama bu tip ne ya? Şu anda ekranın başına gülüyorsan çık git lan bu videodan. Çık. Yani sen hiç ortaokulda resim çekinip böyle çıkma. Neyse şu notlara hızlıca bakalım. Video 8 dakika olsun. Ben de bu videoyu kapatın. Buraya ilk defa gidiyorum. Nasıl bakacağız? Bak geldim. Girmeli kopya mı? Lan ben kopya çekmedim. Ortak sınav, yazılı sınavlar ve diğer değerlendirme sonunda başarısız dersi bulunan öğrenci veya başarılı olduğu halde sınava girmek istemeyen. Bu nasıl cümle? Bunu kim ya? Ben de gerçekten şaka yapmıyorum. Yıl sonu notlarından mı bakacağız? Ortalamalarımı da bakalım. Sınav bilgileri, sınav bilgileri başvuruya çık. Ya bu notlara nereden bakacağım? Çıkış yaptım. Okula giriş speedrun yapıyorum. Girdim. Niye her seferinde çocuklar değişiyor? Yani çocuklar değişiyor ama ben ya insanların arkasında ne güzel yeşillik var, bilmem ne çimen, ot var. Ben öyle durmuşum. Hani bir de resmi böyle, resim böyledir ya, böyle sündürmüşler resmi. Kim çekti lan bu resmi? Öğrenciye ait soruları doğru cevaplamadığınız için sisteme giriş yapamıyorsun. Lütfen yeni...
Arkadaşlar ben mal mıyım?
8 dakikadır kayıttayım, daha notları açamadım. Neyse 8 dakika olduğuna göre arkadaşlar kendinize iyi bakın. Video işte böyle clickbait bir videoydu. Bir daha da gelmeyin buraya, yürüyün. Sonunda açtım. Allah'ım sana şükürler olsun. 11 dakikadır kayıttayım ve sonunda açtım. Yes. Tamam, şimdi o kadar da çıldırmaya gerek yok. 4. sınıftan başlayacağım. Oha, 4'te düşük notlarım. Oha. Bir dakika, 4'te düşük notlarım var. Şimdi 4. sınıf en düşük not baktığımızda 88 gözüküyor. O da yabancı değil. 4. sınıfta da 88 vermezsin. Hello mello diyemedim. Ondan sonra 92 varmış. Bak 4'te İngilizce kötüymüş. Türkçe 97 iyi. 94 96. 100 olanlar zaten bakmıyorum. Müzik, matematik. O matematiğim 90'mış. Sonra 100 yapmışım. İnsan hakları, yurttaşlık ve demokrasi diye bir ders mi? Ondan sonra fenim de kötüymüş. 91 92 ama gelişme var. 91'den 92'ye taşımışız. Gelişme. 4'te okula alışamamışım herhalde. 5'te daha iyi. Çünkü az 85 falan var ya. Bir dakika, ben bunları niye hatırlamıyorum? Bu kadar mal mıymışım? 85 var. 91, 90 matematik, müzik falan. Seçmeli matematik 90, 97. Yine fena değil. Ortalamalara herhalde en son bakacağız. Aa, bunların birinci dönem, ikinci dönemi de var.
Bak yeni keşfediyorum. O 77 mi? 77 almışım. Kaç? 5. sınıfta neyden? Sosyal bilgilerden 77. Ne sormuşlardı lan acaba? Video çekmesek mi? Ben utandım ya. Vay be. Bir dakika, o zaman 4. sınıfın biz hangi dönemine baktık az önce? 91 92 ikinci döneme bakmışız. Birinci döneme bakalım. 93, 90, 94, 95, 88 mi? Arkadaşlar ben birazcık malım galiba. Neyse moralimizi bozmayalım. Ben kolay sınıflarda daha kötü not almışım. 6. 6 benim parlak bir dönemim ya. 6. Baksana oğlum. 6 benim parlak bir dönemim arkadaşlar. Birinci dönem. 2. İkinci dönem. Ha, 6. sınıfın ikinci dönemi yok. Neydi? Korona diye bir şey çıkmış. Neyse 6. sınıfım gerçekten güzel ve parlak bir dönemmiş. Yani en düşük not 93. 93'ten düşük not yok. Pardon, 92 varmış. Aynen 92'den düşük not yok. 6 güzelmiş. Şimdi gelelim 7. sınıfa, yavaş yavaş geliyoruz. Aa, 7. sınıf yoktu ki lan. 7. sınıf yoktu ki oğlum arkadaşlar. 7'de virüs vardı doğru. Ben de dedim. 8. Aa 8. 8'e geldik. Kritik. Yeni kamera açısını ve renkleri falan beğendiyseniz dislike atmayı unutmayın. Dislike atarsanız çok mutlu. Şimdi geldik 8. sınıfa. Önce 1. dönemden başlayalım. Aa iyi iyi. Bak hatırlıyorum 8. sınıfta geçen sene. Şimdi şöyle adam akıllı bir bakalım. Din kültürü 92. Fena değil hocam. Benim için 85 üstü geçer. 85 üstü aslında sıkıntı yok. 4-5'te öyle 85'i görünce bir garipsedim de neyse. 75 Türkçe hatırlıyorum. Yemin ediyorum hatırlıyorum. Her soru 5 puandı. 5 yanlışım vardı. Ama üzülmüştüm ya. Arkadaşlar gerçekten bilmiyorum, bana göre düşük geliyor. Aranızda 75'e yüksek diyen varsa da çıksın gitsin, maldır o. 75 aldığımı hatırlıyorum. Üzülmüştüm de yani ama neyse ikinci döneme geçelim. Bak ikinci dönem toparlamışım hocam. Ama benim Türkçe'de genel bir sorun var. 86 80 75 90 yani Türkçe'de yüzü görememişim. Aslında neyse belli zaten, konuşamıyorum. 9. sınıf. Aa daha zaten 9 olmadık. Bu kadar da arkadaşlar, evet video bu kadar. Aldığı belgeler. Ha 2014-2015 iftihar, 2015-2016 iftihar, 17-18 takdir, 17-18 takdir, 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 takdir. Vay be arkadaşlar, zeka zeka yani, ben nasıl bir zekiyim ya, nasıl bir zekiyim ya, ben nasıl bir zekiyim. Hiç teşekkür yok, iftar ya 3. sınıfta var ya, 3. sınıfta iftar belgesini bana vermemişti. Buradan OC'ye sesleniyorum. OC kim ben bilmiyorum, o kendini biliyordur. İftar belgesini vermedin ya, hayatımı kararttın. Sonu notlarına da bakalım. Ondan sonra da buradan gidip 4. sınıf 97. Güzel güzel. Kaçta takdir alınıyor bilmiyorum ama hep takdir aldığıma göre Veriyorlar 97'ye. 5. sınıf 97. Oğlum 97 sabit mi? 6. sınıf 98. 6'da gelişme var. 7. sınıf 100. Bunu zaten çoğu kişi 100 verdi ama ben zaten 100 vermeseler bile 98 falan alırdım. Herhalde derse katılan online eğitimde derse katılan herkese 100 verdiler. 8. sınıf 96. 8 zordu. 96 719 ama güzel. Bu kadar arkadaşlar, evet yani gördüğünüz gibi Einstein falan benden ders almaya geliyordu. Artık onları bıraktım. Şöyle düşündüğümüzde notlarımıza baktık falan filan. No, ne diyorum ben? Türkçemin düzelmediğinden belli konuşamadım. Neyse şöyle baktığımızda zeki miyim, mal mıyım? Malım.